İndirdiği açar mısınız hocam? İndirmekten kastınız Kur'an mushaf halinde mi? Gayb aleminden şehadet alemine parça parça mı? 23 yıllık parçası mı? Bu indirdiği nasıl bir indirme?
İşte bu sorularımızın hepsi bizim zaman ve mekanla alakalı tasavvurlarımızla mevcut haliyle çok eşleşmiyor. Değil mi? Yani bu böyle çözümler bulabiliyoruz. Diyoruz ki Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'i işte şuraya kadar indirdi levh-i mahfuza. Bu indirmesini esas itibariyle zikrediyor bu gecede. Sonra da peyderpey nüzulünü. Çünkü zaman sıralaması hususunda hala lineer düşünüyoruz. Biz zamanı iç içe genişleyen, çözülen böyle, yani şu anki izafi haliyle bile tasavvurumuz içerisine girmiyor. Hala Cenab-ı Hak katında zaman, levh-i mahfuzda zaman, buradaki zaman böyle birbiriyle eşleşiyor zannediyoruz. Öyle bir eşleşme olmadığından zaman ve mekan iç içe bizim şu anda tasavvur bile edemeyeceğimiz, değil mi? Keşfettiğimiz kadarıyla bile akla ziyan. Yani buradaki zaman orada bir değil. Yani şu anda fizikte diyor ki şu kadar hızla biri uzaya yolculuk yapsa, iki ikiz kardeşten biri dünyada beklese, şu kadar zaman sonra döndüğünde dünyadaki yaşlanmış, değil mi? Aradan 60 sene geçmiş gibi belki aldığı hıza göre birkaç saat geçirmiş olabilir. Şimdi bu akla ziyan bir şey. Bu açılardan düşündüğümüz zaman zamanı, mekanı, bunların izafiliğini biz bunlar hala bu soruları sorarak bu yolu yürüyeceğiz. Yani bu nasıl oluyor? Bir gecede Cenab-ı Hakk'ın bahsettiği bu indirme nasıl gerçekleşiyor? Halbuki biz aşağıda zeminde baktığımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bunun inişi 23 sene karşılık buluyor. Ama deminki hadisi hatırlarsak, yani deminki ayeti, meleğin yükselmesini uruc ettiği yerde fi yevmin kana miqdaruhu 50 elfe sene, bir gecede, bir günde olan bir şey 50 bin yıllık dünya zemininde karşılığı var. O bakımdan bunların hepsi bizim araştırmamızı, öğrenmemizi ve en önemlisi merakımızı tetiklemeli. Elbette nasıl oluyor diye.